Kapanış mücadelesi iki şampiyon karşı karşıya. Süper Lig'de 6. şampiyon olarak tarihe geçen Medipol Başakşehir ilk hafta mücadelesinde geçtiğimiz sezon TFF 1. Lig'de şampiyon olup adını Süper Lig'e yazdıran Atakaş Hatayspor'la Gaziantep'te saat 20'de Kalyon Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Normal şartlarda Hatayspor ev sahibi, ancak stadyumu yetişmediği için Futbol Federasyonu bu karşılaşmayı Kalyon Stadı'na verdi. Gaziantep'e saat 20'de Mete Kalkavan maçın hakemi. Çok kısa takımlardan bahsedeyim. Tabii Süper Lig'in yeni takımı Hatayspor şu ana kadar 7'si yabancı, 2'si yerli 9 transfer yaptı ki hepsinin lisansları çıktı. Bu maç kadrosunda yer alıyorlar. Sezon öncesinde bir tek Galatasaray'la hazırlık maçı yapmıştı. Mücadele 1-1 sona ermişti. Son şampiyon Medipol Başakşehir'e baktığımızda dün TRT Spor'dan ilk olarak duyurmuştuk. Mbombo transferi de 4. transferine imza atmıştı. Ancak Mbombo maç kadrosunda yok. Diğer transferler Chadli, bununla birlikte Hasan Ali Kaldırım ve Rafael maç kadrosunda ama açıkçası Hasan Ali dışında diğer isimlerin ilk 11'de olmasını beklemiyoruz. Çünkü takımla birlikte çok fazla antrenman yapma fırsatları olmadı yeni transferlerin. Medipol Başakşehir ise iki hazırlık maçı yaptı. Malum pandemi sürecindeyiz. Takımlar çok fazla maç yapamadılar. Bu hazırlık maçlarında Kasımpaşa ile 2-2 berabere kalırken Karagümrük'ü 2-1 mağlup etmişti. 3 gol Demba Ba dikkat çekmişti performansıyla. Medipol Başakşehir'in muhtemel iki takım muhtemel 11'ine bakalım dilerseniz. Önce Hatayspor'dan başlayalım. Hatayspor'un kalesinde Munir'in olmasını bekliyoruz. Savunmada Popov, Yusuf, Santos, Mesut. Önlerinde Saki ve Aybit. Kanatlarda Selim ve Ribeiro. Gökhan ortada, ileride Mirkan şeklinde muhtemel 11'i ev sahibi takımın. Tabi fikstür gereği ev sahibi diyoruz. Medipol Başakşehir'e baktığımızda aslında klasik kadro diyebiliriz. Kalede Mert, savunmada Kaysara, Şikirtel, Epriano, Hasan Ali, önlerinde İrfan ve Mahmut, kanatlarda Vişe ve Crivelli, ortada Aleksic, ileride Demba Ba şeklinde bekliyoruz ilk 11'ini Medipol Başakşehir'in. Hemen şundan da bahsedelim. Medipol Başakşehir aslında güzel bir sosyal sorumluluk projesine imza attı. Alternatif formu olarak bu sezon ki bu akşam da onu giyecek. Doğa temalı yeşil forma giyecek Medipol Başakşehir. Hem orman yangınlarına hem de iklim değişikliğine dikkat çekmek için bu formayı tercih ediyor. Ve yeşillendiriyoruz etiketiyle de bu formayı, yani bu doğa temalı formayı alan futbol severler dilerlerse istedikleri tohumu da ektirebilecekler. Bu da güzel bir proje, sosyal sorumluluk projesi. Buna da değinmiş olalım. Sanıyorum transferi de konuşmak gerekir sevgili Onur Şahin.
Sevgili Yasin, evet. Evet, transfere geçelim. Kenan Karaman tamamlandı mı transferi? Bunun dışında Crivelli ile ilgili, Crivelli'nin de satılması gündeme gelebilir mi sevgili Yasin?